Elhamdülillah Müslümanız. Yani niye bu sıkıntılar hep bir Müslümanları bulur?
Neden?
Niye bu problem hep Müslümanları yaşar?
Neden?
Niye bir yani bir Müslüman yani şurada gidip de bir kebap niye yemesin iki yüz elli üç yüz lira dört yüz lira? Yani ne ay, şartları belli abi.
Ye, ye. O zaman yeme diyorlar.
Öyle.
Yeme.
İşin sana bir şey değil mi? Yani
Şurayı, şurayı görüyor musun? Bilal, şöyle bir kamerayı çevirir misin?
şurada
Bunlar bedava lokma toplamak için yaptı.
şimdi şurada
Bir de şurada da var bir tane. Orada da var.
ya şimdi şimdi güzel kardeşim, şimdi şimdi sana bir şey diyeyim mi?
Şöyle bak, lokma almak için sıraya girmiş vatandaşlarımız. Hı.
İnsanların dertleriyle dertlenmek gerekiyor. İnsanların sıkıntılarıyla yaş- o sıkıntıyı yaşamak gerekiyor.
Bu kim yaşaması gerekiyor bunları?
Yani iktidar dertlenecek.
Kim dertlenecek?
Ben dertlenmeyeceğim.
Dertlenmiyor mu?
Vallahi ben öyle görüyorum.
Hı. Ama bu millet dedi ya, daha yeni dedi ya. Devam dedi ya.
Ya güzel kardeşim devam değil de şimdi sana bir şey diyeyim mi? İnsanlara bakın.